Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balat'taki Emin kardeşimizin mekanını gezeceğiz, göreceğiz ve e, müthiş lezzetin tadına bakacağız. Hazırsak videoya başlıyoruz.
Balat'ta sokağınızın adı neydi?
Ha, Vodina Caddesi olarak geçiyor direkt.
Vodina Caddesi.
Evet, Vodina Caddesi'nde Tasty Fish'teyiz.
<laughs> Tadına bak bakalım.
Tadına, tadına bakalım bakalım.
Balık hamburger. Türkçesi.
Evet, Türkiye'de bir, İstanbul'da bir ilk. Yok değil mi bunu başka yapan?
Yok. Ya I Love Fish var benzeri ama bu şekilde hamburger değil de biraz daha yavan kalıyor onların ikisi. Yani ton balığını çıkarıp sandviçin arasına koyup vermek gibi düşünün.
Hmm. Evet, şöyle içini gösterelim. Malzemeden kaçmamışız. <laughs> Siz her gün zaten yediğiniz için canınız çekmiyordur herhalde değil mi?
Ya her gün yiyoruz.
İzninizle gömüyorum.
Her gün aynı şeyi yemiyorsunuzdur.
Afiyet bal şeker olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Yani bu Popeyes şey K F C'den tadı yaklaşık benziyor birbirine ama dur bakalım.
Yani ağır bir balık tadı, ağır bir balık kokusu yok.
Yok. Aynen.
Herhangi bir koku bırakmaz. Zaten şu an
Aynen.
Balık sevmeyen için özellikle.
restoran içerisinde bu şekilde. Aynen. Yani mesela ben gerçekten bunu yedirip balık olduğunu bilmeyen insanlar oluyor yani. Yiyor, balık olduğunu bilmeyerek yiyor bunu.
Evet evet.
Allah aşkına.
Ve hoşuna gidiyor. Ben normal şartlarda balık tüketmeyen bir insanım zaten.
Kesinlikle aynen.
Aa, Allah aşkına.
Hamsi, ton balığı hiçbirini yiyemem kesinlikle. Ama buradakini her gün istisnasız yerim yani.
Ben de çok güzel şinisel yaparım bu arada. Orkun usulü şinisel.
<laughs> Denemek lazım.
<laughs> Bir gün geleyim burada. Emin şefimle beraber. Böyle güzel bir Orkun şinisel hazırlayalım. <laughs>
Yo, güzel yapıyor gerçekten.
Ne zaman isterseniz.
<laughs>
Tam olarak kaç, ne kadar oldu açılalı?
Ağustos'ta açın.
Ağustos.
Yani Temmuz, Ağustos.
Ye- yeni, yeni daha.
Vay be, bizim o zaman tanışma zamanı kış. Evet arkadaşlar, bugün Tasty Fish'te e, işletme sahibi Emin kardeşimizin yanındaydık. E, evet Emin, teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkürler.
Tekrardan beklerim.
E, Emin'in şu anda e, yeni bir projesi Hollanda'da başlayan ve burada da e, ilk defa, yani Türkiye'de, İstanbul'da ilk defa olacak bir uygulama.
Çok beğendik.
Emin, bize bundan bahseder misin biraz?
Normal klasik metrobüslerde, A V M'lerde gördüğümüz bisküvi otomatları gibi. İçerisindeki ürün sekiz saate kadar muhafaza ediliyor. seksen doksan derece sıcaklığında içerisi. Herhangi bir soğuma, aksama, herhangi bir durumu yok. Ürünümüzün ismi üzerinde yazıyor. Fiyatları yanında yazıyor. Herhangi bir geçen bir vatandaş, misafirimiz kartını okutup dilediği ürünü alıp sıcak bir şekilde yolda yiyip gidebiliyor.
Evet. Hiç beklemeden.
Hiçbir beklemiş herhangi bir şey yok. İçerisinde ürün hazır.
Yani burada hazır, ürün hazır.
Evet.
Ee, normal şey bankamatik kartıyla, kredi kartıyla
Aa,
Evet, normal herhangi bir kredi kartı.
geliyor. Buradan güzelce ürünü seçiyor.
bu yurt dışında var zaten bu uygulama değil mi?
Evet, yurt dışında çok yaygın.
Ben görmüştüm.
Biz de bunu Türkiye'de yaygınlaştırmak istiyoruz.
Hmm.
Üniversite, hastane, benzin istasyonu gibi daha çok hareketli alanlarda
Çok pratik, ne güzel. Hmm.
Aynen.
Kurmak istiyoruz bu sistemi.
Kuyruk bile oluşmadan hemen herkes anında.
Çok rahat. Yani artık günümüzdeki en büyük sorunuzdan beklemek, vakit kaybı. Kimse yaşamak istemez bu tarz şeyleri.
Evet, yaşamak istemiyor aynen.
Doğru.
Hemen aparatif bir şekilde hemen yiyip hemen çıkmak
O yüzden böyle bir sistemimiz var.
Doğru.
istiyor. Evet. Evet arkadaşlar, Tasty Fish'ten e, bugünlük bu kadar. E, Emin kardeşimiz bize gerçekten çok güzel bir misafirperverlik gösterdi. E, teşekkür ederiz ona. Emin, son bir şey söylemek ister misin?
Yani herkesi bu yeni lezzeti bekleriz. Türkiye'de dediğimiz gibi ilk. Yani herkesi bekleriz.
Güzeldi bu arada gerçekten.
Harikaydı.
Çok keyifle yedik.
Ben de çok beğendim.
Ee, İstanbul Balat'tayız şu anda arkadaşlar. Herkesi buraya bekliyoruz. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.